Değerli izleyenler, İstanbul'da yaşayan bir kadın eşinin kendisini aldattığını öğrendi. otuz beş yıllık evliliğini bitirme kararı aldı. Boşanma aşamasındaki eşinin ölüm tehditleri ise bir an için durmadı. Genç kadın koruma talebinde bulundu. Mahkeme ise emsal bir karara imza attı. Boşanma aşamasındaki eşte bulunan tüm silahlara el konulmasını hükmetti. Ayrıntıları C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Buğra Benlioğlu'nun özel haberinde izleyelim.
Eşinin tek isteği boşanmaktı. Ama o bunu kabul etmedi. Boşanmak isteyen eşine tehditler savurdu. Davaya konu olan otuz beş yıllık bir evlilik.
otuz beş yıllık bir evlilik söz konusu. Davacı müvekkil bu evlilik birliği içerisinde hem psikolojik hem fiziksel hem de ekonomik şiddete maruz kalıyor davalı erkek eş tarafından. Davalı erkek eş başka bir kadınla birliktelik kuruyor ve bu kadınla yaşamış olduğu birlikteliğe daha fazla davacı müvekkil kadın dayanamadığından dolayı bir boşanma davası açtık.
Zorlu süreç işte bundan sonra başladı. Tehditlerin ardı arkası kesilmedi.
Kadın müvekkilimizin can güvenliği de yoktu. Çünkü erkek eş sürekli olarak kendisine karşı şiddet içeren ve ölümle tehdit eden mesajlar gönderiyordu.
Çaresiz kadın avukatları aracılığıyla bir kez daha mahkemenin yolunu tuttu.
Koruma ve uzaklaştırma kararı talebinde bulunduk ve mahkeme iki aylık koruma ve uzaklaştırılma kararı kadın lehine verdi.
Mahkeme boşanma aşamasındaki eşe yapılan ölüm tehditlerine kayıtsız kalmadı. Verilen koruma kararına ek olarak eşte bulunan tüm ruhsatlı tabancaların en yakın polis merkezine teslim edilmesine karar verdi.
Ölüm tehditleri savuran boşanma aşamasındaki eşin silahlarına el konuldu.
Davalı erkek eşin iki adet pompalı tüfeği ve bir adet de kuru sıkı silahı olduğu biliniyordu ve silahlarının hepsini teslim etmesi için karar verdi. Normalde koruma uzaklaştırma kararları erkek eşin yanına yaklaşmaması, bulunduğu konuta gelmemesi şeklinde verilirken aynı zamanda erkek eşin kendisi üzerinde bulunan ruhsatlı ya da ruhsatsız olan silahların da teslim edilmesi yönünde de bir koruma uzaklaştırma kararına ek olarak bir kararda bulundu mahkeme.